Herkese merhaba. İstem K12 Uzaktan Eğitim Portalı'nda öğretmenimizin bizim için eklemiş olduğu canlı yayın linkini tıklayarak Zoom uygulaması sayesinde canlı yayına nasıl katılacağımızdan bahsedeceğim. Bunun için ilk önce İstem K12 sitemize giriş yapıyoruz. Hemen sağ tarafta yer alan Uzaktan Eğitim Portalı linkine tıklıyoruz. Açılan sayfada tarafınıza mesaj olarak iletilen kullanıcı adı ve şifrenizi girdikten sonra giriş yap butonuna tıklamanız gerekiyor. Uzaktan eğitim portalımızda ders planımızı görebilmek için burada yer alan ders planım butonuna tıklıyoruz. Öğretmenlerimizin bizim için eklemiş olduğu bütün dersleri burada görebiliyoruz. Katılmak istediğimiz derse ders içeriği kısmına tıklayıp giriş yapmamız gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi burada bir link var. Bu linke tıkladığım zaman Zoom'a doğrudan beni yönlendirecek ve giriş yapacağım. Görmüş olduğunuz gibi diyor ki bana Zoom Meetings açılsın mı? Buna şu şekilde işaretleyip Zoom Meetings adlı uygulamayı aç dediğim zaman bana bir daha bu uyarıyı vermeyecek. Doğrudan Zoom Meeting uygulamasını başlatacak. Görmüş olduğunuz gibi şu anda güzel bir uyarı verdi bana. Diyor ki bu meeting şu anda host tarafından henüz başlatılmadı. Biraz beklemeniz gerekiyor diyor. Bu uyarıyla karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Bu şu demektir. Siz şu anda canlı yayına aslında katıldınız ama öğretmeniniz henüz bu canlı yayını başlatmamış demek oluyor arkadaşlar. Dilerseniz bu süreç içerisinde Test Computer Audio seçeneğine tıklayıp kendi bilgisayar ses sisteminizi kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Burada sürekli mikrofonun hareket ettiğini görebiliyorsunuz. Bu bizim mikrofonumuzun çalıştığını gösteriyor arkadaşlar. Eğer bu sürekli hareket etmiyorsa burada diğer seçenekleri kullan gibi bir ifade var. Bunları da kullanabilirsiniz. Yine aynı şekilde test speaker deyip arkadaşlar hoparlörünüzde test edebilirsiniz. Az evvel bilgisayarınıza bir ses gönderdiler. Bu sesi duyabiliyorsanız bilgisayarınızda aynı şekilde öğretmeninizin sesini duyabileceksiniz demektir arkadaşlar. Bunları tamamladıktan sonra çarpıya basıp çıkış yapabilirsiniz arkadaşlar.